Filler hakkında ilginç bilgiler. Filler, diğer fillerin seslerini, 8 kilometre uzaklıktan duyabilirler. Kayıtlara geçen en büyük fil, 10.886 kilogram ağırlığında ve yaklaşık 4 metre yüksekliğindedir. 70 yaşına kadar yaşayabilirler, 16 yaşında yetişkin olurlar, hayatları boyunca, nadiren 4 yavrudan fazlasına sahip olabilirler. Aile bağları çok kuvvetlidir ve ailenin reisi dişidir. 8 ila 100 arası değişen sayılarda, sürüler halinde yaşarlar. Zeki hayvanlardır ve hafızaları çok kuvvetlidir. Hafızlarının kuvvetli olması, kuraklık zamanında, su kaynaklarının yerini hatırlamalarına yardımcı olur. İlginç bir şekilde, yapılan izlemelerde, üzüntü, keyif alma, kızgınlık gibi duygular gözlemlenmiştir. Zıplayamayan tek memeli, fillerdir. Fillerin derilerinde, güneş yanıkları oluşabilir, bu yüzde filler gerektiğinde, derilerinin üzerini kumla kaplayarak, kendilerini güneşten korurlar. Her gün, yaklaşık 100 fil, dişlerini yasa dışı satan avcılar tarafından, dişleri için öldürülmektedir.
Bir filin
Hortumunda, 40.000 kas bulunur. Afrika fili, tüm hayvanlar arasında, koku duyusu en kuvvetli canlıdır. Daha iyi koku hortumlarını havaya kaldırırlar.
alabilmek için,
Hortumları aynı zamanda, suyun içinde şnorkel gibi görev yaparak, nefes almalarını sağlar. Ayaklarıyla, çok düşük frekanstaki sesleri duyabilirler. Çok sosyal canlılardır, kendi aralarında selamlaşırlar ve hortumlarıyla birbirlerine sarılabilirler. Thomas Edison, Nikola Tesla'ya, alternatif akımın tehlikeli olduğunu göstermek için, Topsy adlı bir fili, elektrikle öldürmüştür. Fillere fısıldayan adam olarak da bilinen Lawrence Anthony öldüğünde, bir fil sürüsü evinin önüne gelerek, onun için yas tutmuştur. Filler, arılardan korkarlar. İnsanlar haricinde, çeneleri olan tek memeli türüdür. Ortalama olarak bir fil günde 2 ila 3 saat arası uyur.
Yetişkin bir filin
günlük yiyecek ihtiyacı, 300 kilogram, su ihtiyacı ise, 160 litredir. Bir filin dişlerinin ağırlığı, 200 kilogramı aşabilir. Hamilelik süresi, 22 aydır. Yeni doğmuş bir filin ağırlığı, yaklaşık 105 kilogramdır. Filler, insanların cinsiyetlerini, yaşlarını ve konuştukları dilleri ayırt edebilirler.
Bir fil,
suyun kokusunu yaklaşık 20 kilometreden alabilir. Dünyanın en pahalı kahvelerinden biri, Tayland fillerinin dışkılarında bulunan kahve çekirdeklerinden yapılır. 240 kilometre mesafeden, yağmuru hissedebilir. Tüm kara canlıları arasında, en büyük beyine sahip hayvandır, beyni, 5 kilogram ağırlığına kadar ulaşabilir. Bir fare spermi, bir fil sperminden daha büyüktür. Filler de, köpekler gibi içgüdüsel olarak işaretleri anlayabilen canlılardır. Psikolojik olarak, travma sonrası stres bozukluğu yaşayabilirler. Dişi fillerin vajinaları, vücutlarının 1,3 metre içinde bulunur. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.